Selam millet. Bugün sizlerle beraber Fikri'nin şerefli mi şerefsiz mi biri olmasına karar vereceğiz. Zengin olmaya çalışacağız. Dilencilikten onu nerelere getireceğiz? Beraber yapacağız bunu. Sıfırdan pat başlıyoruz. Biri cüzdanını düşürdü. Ona verelim mi cüzdanını, alalım mı? Biz ölüyoruz, ölüyoruz. Fikri. Fikri onu geri vermesen mi? Al onu, al Fikri. Cukka yap onu. Cukka yapmalısın bence. Fikri. Fikri cüzdana attığı parayla yemek alıp karnını doyurdu. Güzel. Aferin Fikri. Devam böyle. Oha Fikri. E, patates kızartması nasıl yedin ya? Aç bir köpek yanına geldi ve köpekleri severim. Ona birazcık kalan yemeklerden verelim Fikri. Karides. Fikri azıcık parayı bulunca karides almış hemen. Hemen karides almış. Çüş Fikri. Bir kadın geldi. Köpek için yanına geldi. Kadını kov, ona bir evlilik teklif et. Fikri paramız yok. Ne öyle evlilik teklif edeceksin sen? Kov onu kov. O bizi perişan eder. İyice per... <gasps> Yoksa kadının parası var mıydı daha çok? Güzel, kazandık. Fikri belki kadının çok parası vardı ama. Onu ne yapacaksın? Bir sosisli dükkanı. Wow, kimse bakmıyor. Çok açım. Ben dilenciyim. Bir tane. Bir tane sosisliden bence bir şey olmaz gibi sanki böyle kanki şöyle bir alsak. Güzel. Oha, ne bu? O adam çaldı sandı. Eyvah, iki yakası. Vallahi birleşmeyecek, iki yakamız öteki tarafta. Bir evsiz geldi yanıma. Yemeğini paylaşır mısın? Evsiz evsizin halinden anlar. Paylaş kanki. Heh, sarıl. Oy, beni dövecek sandım. Hmm, bir alışveriş arabası var. Oo, adamın alışveriş kartı bizim için çok önemliymiş. O zaman çaktırma çaktırma çaktırma. Fikri. Oha Fikri. Fikri boksör. Fikri Rambo çıktı. <laughs> Fikri. Oo, şuna da bak. Belki bir şeyler bulabilirsin içinde. Tamam, bulalım hadi. Oh, let me use my iron bar. Benim demir barımı kullan diyor. Let's dig in. Tamam, bunu kazalım. Bakalım içinde ne varmış, bir bakalım bunu. Aa, gitar bulduk. Süper. Ona katılmak ister misin biraz para kazanmak için? Evet. Katılalım biraz. Oh, şakkadanak. Çak çak çak. Gitar. Fıkır fıkır. Ol. Turuncu adam ne yapıyorsun? Uf uf uf, paralara bak. Paralara bak, zengin oldum. Gangs Gangster bütün paranı istiyor, verecek misin? Oo, ona hayır tabii ki de. E Allah lan. Gitar gitti. Ama paraları tamamladık.
Güzel, güzel. Biz biz öyle biz kurda kuşa kaptırır mıyız lan paramızı öyle? Gangster mangster. Adam bakmıyor. Belki onun çadırında iyi bir şeyler, güzel bir şeyler olabilir. Bir de sinsi sinsi bakalım ona böyle. Sinsi sinsi. Bakalım çadırda ne varmış. Si. Lan bu az önce yemeğimi paylaştığım adam değil mi? Nasıl? Hapse girdik. Yakalandık. Tamam bir dokunalım. Ne yapıyorsun kanks? E bu maket çıktı bunlar. Takandırdı bu bizi ya kanki. Fikri. O adama güvenme Fikri. Oo, bu bir çanta. Ne yapacaksın? Sırada ne yapacaksın? Alıp kaçalım. Yala. Tak. Fikri döv onu. Bence de. Güzel, aferin. E kaçmıştık hani. Yine buraya gelmişiz. Tele- telefonum var. Kaç diyor. Make it your. Senin yap diyor. Onu biz, bizim olsun o. Bizim bizim. O bizim artık zaten. Adamı da bak, omuzu koyup kaçırmadık mı zaten? Tak tak tak. Ne yaptım ben öyle? Fikri'nin bazı hareketlerini vallahi anlayamıyorum. Fikri biraz psikolojisi de bozalım sokakta kala kala. Ben konuşamadım. Hmm. Gizlice içeri gir diyor. Duş al. Çok kokuyor. Biz leş gibi kokuyoruz. Gizlice can kurtaran görmeden içeri girdik. Kıvanç Tatlıtuğ can kurtaran görmedi bizi. Hmm, looks good. Tamam, güzel gözüküyor. Şimdi ne zamanı? Duş alma zamanı. Ama kapının önünde adam. Geceyi bekleyelim biz. Geceyi böyle dans ederek bekleyelim. Fikri gece oldu. Fikri dans ede ede. Heh, tamam şimdi duş alma zamanı Fikri. Kimse yoktur orada. Duşunu al ama giysilerle alma Fikri. Azıcık üstünü çıkar Fikri. Fikri. Oh yeah. Şimdi özgürlüğe... Oha, öz... Hangisini seçelim? Şu biraz kötü. Sandal öteki değil miydi? Ana bunu seçtik. Neyse yaşadık. Wow. Ölmek için çok genç gözüküyorsun. Şimdi ne yapacaksın? Köpek balığı mı geçti az önce? Sandviç var. Köpek balığına taş atarsak var ya, bunu var ya böyle hard yapar. Ona bir sandviç atan gitsin. Tamam. Köpek balık. Tamam. Güzel. Her şey yolunda. Balık yakalamalısın diyor. Tamam. Oltayla balık yakalanır yani mantıken. Yeme, çiğ yeme. Çiğ yeme, zehirleneceksin Fikri. Fikri biraz biraz garip Fikri. Uuu, şu kumaşlara bak. Daha hızlı yolculuk gez, yolculuk yapıp gezebilirsin. Hangisini? Beyazı seç. Gökkuşağı renklerini seç. Beyazı seçelim bakalım.
Kur onu. Devam. Üfle bir de. Ya bizim Fikri biraz garip gibi ya. Aman Allah'ım. Oo, kullanış. Bu bir bu bir tekne parçaları. Bir tanesi bir tane kullanışlı, bir tanesini seç. E, motoru seçelim. Motor geldi yani, kocaman motorumuz olsun. Lan battık lan Fikri. Battık. Ee yine buradan geldik başladık. White'ı seçtim. Fikri reklam göster bana şimdi kesin. Tabi. Göster, reklam göster. Aynen. Aynen Fikri. Ayıp lan Fikri. Fikri motoru değil. Zaten feneri al Fikri. Motora ne gerek var? Bizim şeyimiz var ya. Biz gideriz. We should get in contact them use Morse code. Tamam. Morse kodu, Morse alfabesini kullanarak onlarla iletişim kurmalıyız diyor. Ama hangisi Morse alfabesi? Le, he, Morse alfabesi bilmiyorum ki. İlk kez Poseidon'dan yardım isteyelim mi? İsteyelim. Oo, oo, Poseidon reis. Suların efendisi geldi, bize yardım etti. Gemiyi böyle önümüze çekti. Süper. E biz kurtulmuş olmamız lazım kanki şimdi. Aha. Gemiye bin. Bak bunu bu merdivene çıkarsam kayar bu. O yüzden iple tırmanalım. Tırman. Çeksinler. Güzel. Şimdi gemideki maceralar devam etsin. Diyor ki şimdi çalışmalısın. Ne yapabilirsin benim için? Ben köle değilim. Oo tabii ki de diyor. Çalışabilirim. Birinde isyan ediyoruz, birinde kabul ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Valla keyifli, güzel, güzel zaman geçiyor gibi düşünüyorum ben. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum. Bay bay.